Sadece kaya tuzu ile fermente yapıldığı için harika bir probiyotiktir ve B on iki vitamini deposudur. Bugün özellikle Almanların çok sık tükettiği ve en sağlıklı turşu olan Sauerkraut yapacağız. Merhaba sevgili dostlar. Bugün gördüğünüz gibi Alman lahanasından, bizim Türklerin yaprak sardığı lahanadan Sauerkraut olmaz. Çünkü bunu iyice tuz ile yoğuracağız. Sert olması gerekiyor bu lahananın. Kara lahanadan da yapabilirsiniz. Kara lahanaya benzeyen beyaz lahanadan da. Dışındaki yapraklarını biraz aldım ve gördüğünüz gibi ne çok ince olacak ne de çok kalın olacak. Orta kalınlıkta lahanalarımızı bir güzel doğramamız gerekiyor. Bunu Almanlar ve Avusturyalılar yemek yanında sıcak veya soğuk olarak tüketmekteler. Çok sağlıklı, fermante edilmiş bir probiyotiktir. Bazıları yemeden önce ısıtıyorlar, tavanın içerisine koyup, genellikle de soğuk olarak tüketilmektedir ve B on iki vitamini içerdiği için çok sağlıklı ve bağırsaklar içerisinde içinde çok faydalı bir besindir lahana, biliyorsunuz. Kilo başına on beş yirmi gram gelecek şekilde kaya tuzu veya deniz tuzu kullanabilirsiniz. Normal tuz kesinlikle kullanmıyoruz. Ve şimdi tuzun her yere dokunabilmesi için iyice bir yoğuruyoruz. Her tarafı yumuşatana kadar bir güzel yoğuracağız bunu. Yoğurduktan sonra bekliyorum. Her tarafını bir güzel yoğurdum. Şimdi tuzuyla biraz da kendi kendine suyunu bıraksın. O arada ben içerisine biraz havuç ilave edeceğim. Hiçbir şey ilave etmeyebilirsiniz. Sauerkraut normalde sadece beyaz sert lahanadan oluyor. Fakat içerisine kara lahana katabilirsiniz. Domates koyabilirsiniz. Maydanoz da koyabilirsiniz. Çok daha besleyici olacaktır. Bir kilo kadar da ben içerisine havuç yüzünü önce yıkadım. Sonra soyduktan sonra rendeden geçirdim. Ve tekrardan havuç ile şöyle tuzu her tarafa değsin diye tekrardan hep beraber karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi biraz yumuşamış ve suyunu da gayet güzel bırakıyor. Sauerkraut sadece kaya tuzu ve kendi suyu ile yapılan bir turşu diyelim.
Bu yeşil domatesti bunlar. Komşum vermişti. Dururken olmuş. Bunlar içerisine katmak istiyorum. Çünkü ben Türkiye'ye gideceğim. Heba olsunlar istemiyorum. Bu arada e, Sauerkraut'u iki üç hafta bekledikten sonra yiyebilirsiniz. Ben iki hafta zaten olmayacağım için gördüğünüz gibi çok güzel, iyice yumuşadı. Suyunu da bıraktı. Şimdi kavanozlama işlemine geçebilirim. Burada istediğiniz büyüklükteki kavanozları kullanabilirsiniz. Aileniz kalabalıksa hep büyüğe de kullanabilir, koyabilirsiniz. Ben bir tanesini büyük, diğerlerini küçük olarak kullanacağım. Ve bunu ilk dört gün karıştıracağız. Kavanozun öncelikle biraz aşağısına, ağzına kadar doldurmadan alt kısmına gelecek şekilde koyup o şekilde içinde karıştırabilirsiniz. Fakat ben hepsini doldurup iyice basıyorum. Gördüğünüz gibi kavanozlarımın hepsini de doldurduktan sonra suyunu alıp hepsinin üzerine ikişer adet karanfil, birer ikişer tane defne yaprağı koyduktan sonra suyunu da üzerine döküp üzerine bir naylon folyo geçirtiyorum fakat içindeki suyuna dokunmuyor bu. Hepsini kapattıktan sonra ertesi gün tekrardan açıyorum. Tekrar boşaltıyorum ve karıştırıyorum. Hem gazını almış oluyorum hem de her tarafını bir güzel çok daha rahat kavanozun içinde karıştırmaktan çok daha rahat boşaltıp tekrar büyük leğenimin içerisinde karıştırdıktan sonra, tabii bu arada öncelikle lor biletalarımı, defne yaprağımı ve karanfillerimi alıyorum. Ve boşalttıktan sonra bir güzel karıştırıyorum burada. İlk dört gün bunu yapıyorum. Bütün işlemi boşaltmayıp dediğim gibi kavanozun içerisinde karıştırabilirsiniz. Biraz e, ka, e, tam doldurup aşağıya koyup, fakat böyle boşaltıp karıştırıp tekrar doldurmanızı tavsiye ederim. Çok daha rahat olacaktır. Hepsi bir güzel karışacaktır. Daha sonra tekrardan kavanozlarımın içerisine Sauerkrautlarımı yerleştiriyorum. Bu arada bana sizler nasıl yaptığınızı yazarsanız da çok memnun olurum. Sauerkraut'umu ben iki hafta Türkiye'ye gittim. Ondan önce kurmuştum. Geldikten sonra çekim yapamadım. Fakat yedik. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle şunu boşaltacağım. Oğlum gelmişti. Yemeğin yanında çıkarttım. Zaten götürmesi için hazırlamıştım da. Anne dedi varsa bana da biraz koyar mısın? Yavruma da verdim.
Şöyle bir tane karanfilimi içerisinden alıyorum. Bu karanfil veya şunu da açıp göstermek istiyorum. Naylonu dokundurmadan o şekilde koydum. Üzerindeki defne yapraklarımı alıyorum. Karıştırdığımda bazılarının karanfil içerisinde kaldı. Gördüğünüz gibi suyu üzerinde. Bunun üzerine dış kabuklarından üst yaprakları, beyaz yaprakları var ya beyaz lahananın, ondan koyabilirsiniz. Fakat bunda en ufak bir bozulma olmadığı için üzerine o şekilde normal turşudaki gibi maydanoz basarız. Koymanıza hiç de gerek yok. Gördüğünüz gibi en ufak bir bozulma olmuyor. Çok güzel ve çok sağlıklı bir turşu. Gayet güzel. Kıtır kıtır gevrek. Çok da güzel yeniyor. Diğer turşularda yaptığımız gibi bazen hani yumuşama oluyor, tutturulamıyor falan. Fakat Sauerkraut'ta böyle bir şey olmuyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum ısrarla. En sağlıklı turşu da e, kıymetli Canan Karatay'ı dinliyorsanız tabii ki lahana turşusu da turşuların içerisinde en sağlıklı turşumuz. Şimdi bunu istediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz. Büyüğe de vurduğunuz zaman bunu daha sonra alıp küçük kavanozlara da bölebilirsiniz. Veya birine vereceksiniz. Aynı şekilde bölüp yine verebilirsiniz başkalarına da. Turşularınızı açtıktan sonra sauerkraut'u veya, veya diğer turşular soğuk yerde durduğu zaman daha güzel olur. Sıcak yerde bulunduğu zaman bozulur turşu. Bunun için keranız olabilir, bodrum katınız veya balkonunuz. Kışın balkonda bir dolabınız varsa balkonda da muhafaza edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine hemen su, üst tarafında hemen su yok. Fakat en ufak bir bozulma diye bir şey olmuyor Sauerkraut'ta. Üzerine lorbiletayı, yani bu o, defne yaprağını veya karanfili koyup koymamak size kalmış bir şey. Hiç kullanmayabilirsiniz. Veya kavanozun birinde deneyebilirsiniz. Tadını birazcık farklı yapıyor. Denedikten sonra daha sonraki yaptıklarınızda kullanabilirsiniz. Sanırım karanfilin bir tanesi şurada, evet. Ben sevdiğim için karanfili ve sağlıklı olduğu için de genelde kullanmaya çalışıyorum kullanabileceğim yerlerde. Evet, şimdi Bunun ağzını da kapatıyorum. Varsa dolabınızda yeri, genelde dolapta yer bulunmaz. Kış mevsiminde olduğu için balkonuza veya tabii çatlamasın, buna dikkat edelim. Dolap varsa dolabın içerisine koyun. Çok soğuk, buzlu olduğu zaman havalar alıp bodrum katınıza indirebilirsiniz. Bodrum katları turşular için çok ideal yerler oluyor. Bodrum'da muhafaza edebilirsiniz. Buraya kadar seyrettiyseniz bana fikrinizi e, yorumlarda yazarsanız, nereden seyrettiğinizi, e, abone değilseniz abone olursanız da çok memnun olurum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.